Sevgili arkadaşlar, hepinizi anti-emperyalist, anti-kapitalist, anti-sosyalist, anti-nazist, en önemlisi de Türkiye özeline ait olmak üzere anti-firavunist bilinçle selamlıyorum. Ne mutlu ezeli ebedi ulu önderimiz Hazreti Muhammed'in şefaatçisi olanlara. Şimdi bir slogan atacağım. Çok yoğun bir alkış bekliyorum. Sloganım şudur: Ne mutlu Müslümanım diyene. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.